Ali Aydoğan. O ne? Ne bir tanem o?
Gagak.
Gagak. Her şeye gagak diyorsun sen. E, e. E, e mi o? Bahçemizdeyiz. Düt düt. Düt düt. Ali Aydoğan. Bu erik ağacımız. Büyümüş. Bu zeytinimiz. Zeytinlerimize bakmamışlar. Artık kimseye vermeyiz burayı. La la la. Sümüklü böcek dolmuş. Bu ağacı kurutmuşlar. Bunu da hemen hemen kurutacaklarmış. Bunları bitişik yapmışlar. <laughs> Nereye geldin?